Hadi yürüyün ama yavaş yavaş, dikkat dikkat yürüyün. Bakayım ben arkamızdan köpek falan geliyor mu? Ay kızlar burada hiç köpek falan yok. Dikkat edin, yavaşça yürüyün kızlar, tamam mı? Bahar? Banu Alya. Kızlar nereye gittiniz? Sağlık ocağına geldik.
Evet.
Ben kan vereceğim birazdan. Siz de benim yanımda durun, tamam mı?
Anne ben okuyacağım.
Hadi içeri girelim mi artık?
Anne bak orada çiçekler var.
Evet, çok güzel bahar geldi değil mi?
Hem de sarı sarı.
Bahar, senin mevsimin geldi biliyor musun?
Mevsimim mi?
Evet. Hadi kızlar içeri girelim bakalım sıramız gelmiş mi? Banu Alya sen de yürü anneciğim. Yürüyün yürüyün içeri yürüyün. Kızlar nereye oturdunuz siz? Banu Alya sen nereye oturacaksın?
Bu sağlam mı?
Sağlam tabii aşkım.
Bu ne?
Ama bakın bir ona bir ona geçip durmayın. Sessiz olun burada. Rahatsız etmeyelim kimseyi.
Anne ben çantamı da aldım.
Evet, çok güzel çanta. Banu Alya ablan nerede kızı? Bahar nereye gitti? Banu Alya. Bahar nereye gitti? Dışarı mı çıktı yoksa? Gel bakalım bir. Gel bakalım.
<laughs> Sen de mi geldin?
Nereye gittin sen Bahar? Anneciğim nereye saklandın? Nerede? Elleme, elini sürme. Böcek değil o. Bırak.
Ne o?
Bilmiyorum, elinizi sürmeyin. Hadi içeri geçin, içeri. Bahar yapma. Hadi sıramız gelecek şimdi Bahar. Bahar sıramız gelecek şimdi. Hemen geçin içeri. İçeriye geçin. Banu Alya içeriye geç anneciğim. Yakaladım sizi. Kızlar hadi artık içeri gidiyoruz.
Aa, anne burada böcekler var.
Ne böceği kızım? Nerede?
Evet, hemen.
Hii, ay kurtlar var burada kızlar. Hareket ediyor. Banu Alya kaç, senin ayağına doğru geliyor Banu Alya. Kızlar şimdi hemen içeri giriyoruz koşa koşa. Yukarıda bir şey ölmüş herhalde. O da kurtlanmış kızlar. Yere hep kurt dökülüyormuş. Hemen şimdi koşa koşa içeri giriyoruz. Kızlar 1, 2, 3 koşun içeri. Banu Alya koş. Banu Alya koş içeri. Koş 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 koş. Koş anneciğim koş. Kızlar ben birazdan kan vereceğim. Siz uslu uslu duracaksınız, tamam mı burada? Hiç yaramazlık yapmayacaksınız. Anlaştık mı? Kızlar koştuk mu? Ay. Şu tarafa geçin, şu tarafa güneşe geçin. Isınalım azıcık. Banu Alya sen de ablanın yanına otur.
Sakın etme. Anne niye koştuk? Çünkü orada.
Kurtlar var değil mi yerde?
Evet.
Kızım yukarıda bir şey ölmüş, o da kurtlanmış, her yer kurt olmuş.
Evet.
Var mı acaba orada? Hala bakalım mı?
Yok. Yok bakmayalım, gitmişlerdi.
Bahar. Bahar yoklar herhalde, baksana gitmişler. Kurtlar vardı bir sürü. Banu Alya eğilme, gel. Gel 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 gel. Hadi biraz parka gidelim mi şimdi?
Allah.
Hadi yürüyün, koşun parka. Koş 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 Banu Alya koş. Koş.
Anne köpek.
Kızlar. Kızlar ne köpeği? Nerede köpek var?
Anne Bilmiyorum, görmedik ama.
Kızım bir havlama sesi duydum ben de.
Ben de
Nerede? Kızım köpek nerede? Bak size de zapt edemiyorum ben. Yanımdan ayrılmayın tamam mı? Sakin sakin gidelim kızlar. Nerede köpek var? Sağa sola iyice bakın bakayım kızlar. Banu Ali yanımızdan ayrılma anneciğim. Vallahi seni götürür köpek, yürü. Yanımdan ayrılma, yürü.
Burada.
Yavaş yavaş yürüyün gidin. Banu Ali sen de kitaplarını bitti anneciğim. Yürü yürü yürü. Yürü anneciğim yürü.
O zaman bir yere saklanalım mı?
Bilmiyorum nereye saklanalım. Köpeğin nerede olduğunu bilmiyoruz ki Bahar. Şurada şu tarafta dur, şu tarafta dur anneciğim. Hadi gidin parka doğru gidelim. Belki parkın orada yoktur. Yürüyün. Yürüyün kızlar, yürüyün yürüyün yürüyün. Kızlar hadi yürüyün ama yavaş yavaş dikkatli dikkatli yürüyün. Bakayım ben arkamızdan köpek falan geliyor mu? Ay kızlar burada hiç köpek falan yok. Dikkat edin, yavaşça yürüyün kızlar, tamam mı? Bahar? Banu Alya. Kızlar nereye gittiniz? Kızım neredesiniz? Bahar, Banu Alya, Allah'ım yoksa köpek falan mı götürdü bunları? Nerede bu kızlar? Bahar, Banu Alya.
Anne karıncalar basmış.
Ya siz ne yapıyorsunuz burada?
Bak bak anne bak.
Siz Bahar bana bak. Şşt. Sen niye saklandın gene buraya? Niye saklandın?
Anne bilmiyorum.
He? Niye saklandın? Niye köpek burada? Şu aradan çıksa köpek. Bak orada küçük bir aralık var. Hii, ya oradan buraya köpek gelseydi ne yapacaktınız? Kızlar ne yapacaktınız?
Yandasın.
Hemen koş parka gidelim artık. Yürüyün ya. Parka gidelim çabuk. Kızım.
Gördüm ben, gördüm ben.
Ne o? Parkı mı gördün? Tamam hadi yürüyün. Koşun parka. Banu Alya sen mi yapıyorsun hava diye? Anneciğim gerçekten köpek gelirse görürsün bak. Yürüyün. Banu Alya yürü anneciğim. Yürü yürü yürü. Yürü. Koş parkta oyun oyna. Önüne bak anneciğim, düşeceksin Banu Alya. Kızlar hadi sallanın.
Köpek sesleri geliyor.
Kızım ne köpeği ne sesi ya? Kızlar bak beni çok korkutuyorsunuz. Dur bakayım bir şuradan. Neredeymiş o köpek? Kızlar şurada bir köpek kulübesi var. Hii. Kızım şurada bir köpek kulübesi var. Dikkatli olalım tamam mı? Ama burada baksanıza teller var. Buradan çıkamaz ki Bahar. Tamam hadi kızlar rahatladık artık. Hadi oyun oynayabiliriz artık.
Evet.
Hadi geçin bakayım yerlerinize. Banu Ali hadi salıncağa geç. Hadi kızlar sallanıyoruz ama önce ne yapıyoruz? Videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlarımıza bir bay bay yapıyoruz. Hadi bakayım. Kızlar bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar. Bizi niye abone olmuş?
Evet ya arkadaşlar bize neden abone olmuyorsunuz siz Banu Ali ya?
Bay bay.
Banu Ali arkadaşlarına bize abone olun der misin?
Abone olun.
Abone olun bize. Bahar bir de sen de abone olun diye.
Abone olun arkadaşlar.
Hadi kızlar videomuza başlayalım artık. Bugün ne çekelim? Düşündünüz mü?
Ne çekiyorsunuz? Hayırdır?
Aa babanız da gelmiş. Sen de katıl videomuza hayatım.
Videoya katılmak yok. Ben biraz yatacağım, uzanacağım. Siz de içeride çekin hadi videonuzu.
Bir sürü oda var koskoca. 2 katlı evdeyiz. Yani bu odayı mı buldun?
Ya Allah aşkına ya, burası biraz daha serin. Ben burada uyumak istiyorum ya. İçeri tarafları çok sıcak.
Aa. Ya hayatım sen bir çıkar mısın? Biz burada video çekeceğiz.
Hayır hayır hayır. Hayır hadi hadi. Hadi ben biraz uzanayım hadi.
Aa.
Hadi kalk.
Tamam gelin kızlar gelin biz başka bir yerde çekelim o zaman. Hadi geçin. Üzülmeyin tamam geçin. Tamam hayatım sen uyu bir an önce tamam mı?
Tamam ben biraz uyuyacağım hadi.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Babanız biz bu odadan attı ama biz bunun intikamını ondan alırız değil mi?
Şey ne yapacak ki?
Ona kışkırtma yapalım mı?
Olur.
Kendisi istemeden bizim videomuza dahil oldu madem, tamamen videonun içine babanızı da sokalım.
Bence de.
Babanız neden çok korkuyor? Böceklerden çok korkuyor. Şimdi bizim hani plastik böceklerimiz vardı ya, şaka böceklerimiz. Onlardan getirelim. Babanız uyurken şöyle üstüne doğru koyalım. Uyandığında <laughs> çok korkar. Ne dersiniz? Bekleyin şimdi. Siz babanızı kontrol edin. Ben de o plastik böceği bulup hemen geliyorum. Bahar, Banu ya. Kızlar bana bakın, babanız uyuyor mu? Baksana böceği buldum. Bana bakın, çok sessiz olmamız lazım, tamam mı? Babanız bir anlarsa inanmaz buna. Sessiz. Yavaş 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 bakayım. Bahar yavaş Bahar. Bahar çok yavaş olmalısın. Üstüne doğru koy şöyle. Göğsüne doğru koy. Tamam. Çık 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 çık. Bir şey diyeceğim. Babanız biz mi uyandıralım yoksa kendi uyanmasını bekleyelim?
Şöyle şurada şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, hiçbir şey alma, gel. Ben size 3 deyince babanızın başına bağıracaksınız. Baba üstünde böcek var diye bağıracaksınız. Babanız uyanacak <laughs> ve aklı başından gidecek, tamam mı? Sessiz gel. Gel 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 gel. Bayağı da, bayağı da dalmış çok iyi. Ben 3 deyince tamam mı? Yaklaşın kulağına doğru. 1, 2, 3.
Baba!
Ne oluyor ya?
Gökhan üstünde böcek var. Gökhan üstünde böcek var. Gökhan. <laughs>
Yüreğimi indirdiniz ya. Şaka böceği miydi ya?
Tabii ki şaka böceğiydi. Bu kadar büyük böcek nerede olsun evimizde? Korktun mu ama? Ha? Böceklerden birazcık korkarsın.
Bağırdılar birden, uykuya dalmışım. Niye bağırıyorsunuz?
İyi oldu sana.
Niye bağırıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz?
E ne yapalım, uyuyacaktın ya, seni uyutmayalım dedik. Yeter artık, bağırmayın.
Ya tamam Allah aşkına ya. Gidin de bir güzel uyku uyuyun ya. Tamam ya, git ya.
<laughs> Tamam böceğim, tamam hayatım ya.
Tamam gidin, yeter artık ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Tamam tamam, şaka yaptık ya, videomuzu sen de başlatalım dedik.
Tam da uykuya dalmışım ya.
Tamam hadi gelin biz gidelim artık, böceğimizi alalım gidelim. Al Banu Ali. Tamam hayatım uyu. Kızlar bir daha bu bak. Babanıza böyle şeyler yapmak yok. Niye yaptınız ya? Bir daha yapmayın, tamam mı?
Evet. Senin yüzünden oldu.
Hayır benim yüzümden falan değil. Babanız uyuyor. Hadi çıkalım da uyusun babanız. Uyu hayatım uyu, tamam. Kızlar bir daha babanıza bir şey yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Kızlar nasıl korktu ama. Ya ama bence bu babanıza yeterli değildi ya. Birkaç bir şey daha yapmamız lazım. Düşünün bakalım. Hadi aklınıza bir şey gelsin.
Buldum, babamı uyandırınca şöyle şurasına bir şey yapıştırıyoruz ya.
Ne buldun? Ağda bandı mı diyorsun? Kızım bir şey söyleyeceğim. Babanın bacağında çok kıl var. Çok canı yanar. Yapalım mı yine de?
Üstüne buna
Ya ondan artık korkar Banu Alya. Babanızın bacağına düzgün bir şekilde yapıştıracağız, tamam mı? Bekleyin, hemen alıp geliyorum. Kızlar işte buldum. Hem de en çok kıl çekeni. Bahar, onu ilk önce ısıtman lazım. Sen bilmiyorsun ama bak sana öğreteceğim. İlk önce bak şöyle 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 yapacaksın iki elinle. Şöyle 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 iki elinle yap, onu ısıt. İyice ısıt anneciğim, ısıt. Sonra onu açacağız. Babanızın bacaklarını yapıştıracağız. Ama bize çok kızacak. Hazır mısınız? Isındı mı iyice? Bakayım. Tamam hadi gelin, ısınmış. Ben bakayım ilk önce babanız uyuyor mu? Uyumuş uyumuş uyumuş. Gel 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 gel. <laughs> Bahar. Gel anneciğim. Onu ben ayırayım birbirinden. Ayırabilir misin? Aç bakalım. Aç. Aç. Banu Ali sakın bir yerinizi yapıştırmayın. Vallahi saçınızı falan kesmek zorunda kalırım. Hayır. Tut oradan ucundan tut sen. Tut tut tut. Allah. Uyandı mı? Uyuyor. Tamam. Bahar dur. Bunu ben yapıştırayım. Onu da siz yapıştırın, tamam mı? Arkadaşlar şöyle en çok kıl. Ay, bitti. Babanız bitti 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 bitti. Ya çok kötü olacak ya. Ne yapalım? Acil bir şey varmış gibi yine uyandıralım. Tamam mı? Bekleyin şimdi. Bir. Gökhan! Gökhan kalk Gökhan! Kalk kalk, deprem oluyor kalk! Kalk deprem oluyor kalk, her yer sallanıyor.
Ne oluyor lan?
<laughs> Şaka yaptık.
Ne? Oğlum şaka şaka üstüne yapıyorsunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Vücudunda bir değişiklik hissediyor musun? Şöyle bacaklarına doğru bir baksana.
Yo, hiçbir şey hissetmiyorum. Ne yaptınız kızım bacaklarıma? Bunlar ne?
Ağda bandı. Hani şöyle böyle çekiyoruz ve bütün kıllar geliyor ya onlardan.
Dur oynama. Şaka yapıyorsun.
Evet gelecek. <laughs>
Aa.
Gökhan.
Ya böyle şaka mı olur Allah aşkına ya? Bu nasıl çıkacak şimdi?
O kılları almadan çıkmıyor o, biliyor musun?
Ya bırak Allah aşkına, böyle şaka mı olur? Ciddi söylüyorum ya.
Gerçekten onu çekmek zorundayız ama.
Ya bacağım en kıllı yerim başka bir yerime yapıştıraydınız. Alnıma falan yapıştıraydınız keşke ya.
Allah ya saçların gelseydi aşkım, kel mi kalacaktın? Ama bunu çekmemiz lazım. Bak ben sana söyleyeyim.
Hayır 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 hayır, çekmek yok bunu, hayır.
Derine yapışacak Gökhan.
Hayır.
Derine yapışacak, derine.
Çekme çekme çekme. Çekme dur, bastırma yeter, daha ne bastırıyorsun ya?
Ama hayatım çekmemiz lazım gerçekten. Bak durdukça şu an
Bir şey diyeceğim, hayır bir dakika ya, çekmek falan yok. Bunu jiletmeli falan bir şeyler yapsak.
çıkmaz. O çıkar mı?
Sıcak su.
Ağda çıkmaz. Kesinlikle hiçbir şey de çıkmaz.
Sıcak suyla.
Durdukça şu an daha fazla yapışıyor.
Ya şu kıllara bir bak, şu kıllara bir bak ya.
Bakayım bir dur. Hii, arkadaşlar şu <laughs> Bahar nasıl yapışmış ya?
Değil mi?
Çekme kızım ya.
Çekeceğim.
Gökhan'cığım çekmek zorundayız ama hayatım. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Eğer bak çekmediğin sürece daha çok yapışıyor.
Hayır çekme dur ya.
Ve daha çok canın yanacak Gökhan.
Çekmeyin sakın ya. Çekmeyin. Tamam tamam oynamayın. Oynamasınlar söyle Allah aşkına ya.
Tamam oynamayın <laughs> Bahar. Anneciğim oynamayın. Şu an babanız acayip bir şekilde panik oldu. Oynamayın siz. Ben ikna edeceğim.
Ya şaka bir tarafa Allah aşkına böyle şaka mı olur ya?
Olur bak çok güzel şaka oldu.
Keşke kovayla su dökseydin üstüme, bundan daha iyiydi ya.
Biliyorum çünkü çok canın yanacak. Gözünden falan yaş gelebilir ama korkma hayatım. Tamam.
Hayır korkması olur mu ya?
Çekmek zorundayız.
İyice bastırayım.
Çekeyim mi ben?
Çekme hayır.
Ama durdukça yapışıyor diyorum. Gerçekten yapışıyor.
Tamam yapışsın, ne yapayım, jiletle kazırım ben bunu, şöyle yaparım.
Kazıyamazsın. Azıcık bir çekmeye çalış bakalım nasıl olacak.
Oo, yanıyor.
Yanıyor tabii. Bu bir de şey, kılları en çok çeken bu. Bunu çekmek zorundayız şu anda. Hayatım ben çekiyorum. Tamam sakin ol.
Ya bir dur Allah aşkına ya, mahvettiniz beni, şu halime bak ya.
Ya. <laughs>
Kocaman adamı ya. Dışarı şortla da çıkamayacağım sizin yüzünüzden artık ya.
Aa doğru. <laughs> Şort da giyemeyeceksin. Ama olsun aşkım bir hafta uzar. Senin kılların çok zaten.
Ya bırak Allah aşkına ya, bir haftaya falan uzar mı bunlar ya? Nasıl uzasın ya?
Uzar uzar. Bir şey olma ama gerçi kökünden çekiyor ya çıkmayabilir.
Rezil olacağım millete ya. Çekmeyin ya.
Ben böyle yapayım.
Bak çekelim diyorum yapıştı iyice derin kalkacak ya. Bu kadar bekletilmez normalde 3 dakika oldu.
Tamam çok çok az çekeceksin ama çok az.
Tamam çok az. Tamam, sen merak etme.
Bak sakın birden çekmeyin. Sakın birden çekmeyin.
Tam birden çekmeyeceğim. Tamam.
Çekmeyin birden.
Bahar şey diyeceğim gel bir kulağına bir şey diyeceğim. Yöntemini söyleyeceğim sana gel anneciğim. Bahar birden çekiyorsun tamam mı? Hadi ben babana orada video çek. Tamam hayatım ben söyledim yavaş yavaş çekecek.
Tamam şu kadara kadar çek.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş önce bunu çek.
Tamam Banu Ali sen bir çekil ablam bir çeksin orada.
Tam yavaş yavaş çek.
1, 2, 3 çek. Bahar.
Aa!
<laughs>
Ah!
Kıllara bakın ay yapışmış hep.
Bakayım.
Oo!
Oba!
Bakayım hayatım bir bakayım.
Dur çekme çekme.
Arkadaşlar
Yılan
Çekme yanıyor.
tertemiz olmuş.
Çekme yanıyor. Oh çekme. Hayır çekme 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 sakın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bırak.
Hayatım bekledikçe daha çok yapışıyor.
Bırakın ya.
Bence çekelim.
Hayır bırakın çekmeyin.
Şey yapalım mı?
Çekmeyin.
Onu ben çekeyim gel.
Tamam.
Kaçma kaçma.
Tamam.
Tamam onu ben çekeyim. Onlar çekmeyi bilemedi. Sen otur. Ben çekeceğim hiç acımayacak tamam.
Allah aşkına yavaş yavaş çek.
Tamam.
Yanıyor şu an.
Tamam otur sen ben yavaş yavaş çekeceğim.
Yanıyor diyor.
Bir dakika ya. Bir dur bir dakika dur ya. Bacağım gitti ya.
Hii, aşkım bak tertemiz olmuş. Pürüzsüz olmuş.
Tertemiz olmuş. Kıl mıl kalmadı hiç bacağımda.
Çok güzel. Tamam getir bak yapışıyor diyorum yapışıyor getirsene.
Ya bir durun. Bunlar ne yapıyor?
Ya kızım oyun oynamayın.
Oyun oynuyorlar ya resmen ya. Benim kıllarımın üstüne oyun oynamayın.
Canı yanıyor adamın şu an.
Çekmeyin. Çekmeyin sakın.
Kızım yapmasanıza.
Çekmeyin.
Aa, kız yapmayın mahvettiniz.
Aa!
Birden çekeydiniz.
Dur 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 dur.
Yapıştı kaldı.
Aa!
Ay bunu biraz bekleterek yaptılar ya daha kötü oldu değil mi hayatım? Bakayım. Bak
Yanıyor, buz getir. Hemen buz getir.
şurayı fazla yapamadılar. Bak orası ay yapış yapış.
Ah! Hemen buz getir. Hemen buz getir.
<laughs> Ne buzu ya?
Buz getir Allah aşkına, sızlıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şey yapacağız. Yağ getireyim o bu yapışkanlığını alsın tamam mı? Bebek yağı vardı onu getireyim.
Ya tabi çabuk getir bir şey ya.
Cildin bebek gibi oldu hayatım.
Ne bebek gibi olacak ya.
Hadi gelin kızlar biz gidelim babanız uyusun artık. Çıkın. Banu Ali çık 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 çık.
Uyusun mu? Böyle uyunur mu ya?
Uyu hayatım hadi iyi geceler.
Acı çekiyorum şu an ya.
Kaç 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 kaç.
Kızım ben bunu fazla çekmez sanıyordum ama hii, şu kıllara bak nasıl çekmiş. Adamın bütün kıllarını yolmuşuz ya. Bir şey söyleyeceğim ama babanız bunun intikamını benden çok kötü alır.
Bakayım.
Daha doğrusu sizden, ikinizden. Beni kameraya çekemediği için benden bir intikam alacağını düşünmüyorum. Bahar, Banu Alya, babanıza madem biz böyle bir kıl bakımı falan yaptık. Kıllarını falan aldık madem. Bir de ayaklarına oje sürelim mi?
Ne pembe olsun.
Tamam, bir şey söyleyeceğim ama bak dikkat edin. Sakın koltuklara sürmeyin, tamam mı? Rica ediyorum, bakın çıkmaz çünkü bunu çıkartamayız. İlk önce bir bakalım. Babanız uyudu mu acaba? Dur bir dakika, sessizce bakalım. Uyuyor uyuyor uyuyor, gelin. Gel gel gel. Sakın koltuklara sürmüyorsunuz, tamam mı? Gel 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 gel. Ayaklarını sürüyoruz, dur. Parmaklarını dikkatli bir şekilde süreceksiniz. Uykusu ağır zaten. <laughs> Bahar, babam bu sefer bizi mahvedecek.
Açar mısın?
Dur ablam bir boyasın ondan sonra. Hii, <laughs> kızım etini <laughs> yaptın, çıkmayacak şimdi o. Tam elleme elleme, boş ver, sür gitsin. Getir. Dur ver. Çık oradan bir azıcık ben süreyim.
Ben bittim ben.
Sen bittin mi? Sen yaptın. Öyle diyeceğim babana. Benimle alakası yok. Uf, tırnakları da o kadar büyük ki arkadaşlar ojemiz <laughs> bitecek. Değil mi Bahar?
Ana bakıyor.
Nereden akıyor? Allah. Halıya falan akar da vallahi. Al, al, al işte.
Ay bak.
Hii. Uyanacak uyanacak. Dur dur dur. Dur şunu da ben süreyim. Bitti bitti. Al al. Hadi Bahar hadi.
Ne bu parmağını ablam sürsün bu.
Tamam.
Ben.
Bu moru bitirelim. Sonra da pembeyle sen süreceksin. Bakayım uyuyor. Bahar dikkat et ama.
Hadi otur.
Bahar o ne biçim bir oje sürmüş. <laughs> Bahar ne yapıyorsun ya? Koltuklara falan süreceksin. Hii, akıyor. Allah seni ne yapmasın. Akıttın her yere ya. Ya şu elime bak Bahar. Ver şunu ya. Ver şunu ya. Tut. Ojenin altını tut sen. Her yere bulaştırdın.
Ay ana. Ne yaptın anne?
Banu Alya sıra sende. Al Bahar şunu. Şunu al. Sıra Banu Ali'de.
Ana.
Banu Ali dikkat.
Baba.
Dikkat et, dikkat et Banu Alya. <laughs> Banu Alya her yerine bulaştırdı Bahar. Her yerine bulaştırdın. Sür sür sür. Sür anneciğim sür. Kızım babanız uyanacak, dikkat edin. Hey, Banu Ali, Banu Ali kaç kaç saklan. Uyuyor uyuyor, tamam devam et. Banu Ali devam et. Sür anneciğim sür. Sür sür sür. Ve Allah seni ne yapmasın. Nasıl çıkacak bu ojeler ya?
Baba.
Tamam oldu oldu tamam. Al. Tamam. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Yoksa çünkü babanız her yere sürebilir. Koltuklar mahvolmasın, tamam mı?
Kızlar kurudu artık. Baksanıza arkadaşlar, bacakları da pürüzsüz oldu.
Bakayım.
Her yerini aldık. Babanızı şimdi uyandırma zamanı. Bahar gel. Kalkın. Yine bağıralım mı, ne yapalım?
Babam tencereyle kafasına vur.
Babanıza son bir şok yakışır. Abartmayın yani bence. 1, 2, 3. Gökhan! Gökhan kalk! Gökhan kalk kalk!
Ne oldu? Ne oldu?
Kalk!
Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı mı? Kalksana bir ayağa. Bir kalk. Bir kendine bak bakalım nerede bir değişiklik var. Bak bakalım.
Yine ne yaptınız Allah aşkına ya?
Şöyle bacaklarının altına doğru bir baksana.
2 dakikada uyutmadınız ya.
Ayaklarına baksana bir. Ay aşkım, ne güzel yakışmış sana pembe ve mor oje.
Bu ne hal? Bu ne hal böyle? Ne yaptınız yine ya?
Ne yapalım hayatım, çok da güzel oldu. Bahar, Banu Alya.
Evet,
Kızlarım oje sürmek istedi. Ben dedim ki siz kendinize niye sürüyorsunuz? Babanıza sürelim dedim.
Şu ayağımın haline bir bak, şu ayağımın haline. Şuna bak.
Çok güzel olmuş hayatım.
Kıllara bak kıllara.
Baksana kılların da gitti. Oo, pürüzsüz oldun. Sana bakım yapıyoruz.
Ya Allah aşkına şunu bir silin ya.
Silemeyiz ki biz. Onlar çıkmayan oje.
Ya ben nasıl dışarı çıkacağım böyle? Çıkmayın ojemi.
Çıkmayan oje diye bir şey çıkmış şimdi. En az böyle 3-4 ay duruyormuş.
Kızım 3-4 ay.
Tırnakların alttan gelince onlar gidecek.
Ya bir senede zor gelir benim tırnaklarım.
100 yıl duruyormuş.
Nasıl olacak bu iş?
Yapacak bir şeyimiz yok.
Bir yıl duruyormuş.
Sus.
Bir seneyi ne uzasın aşkım? 2-3 ay uzar senin tırnakların ya.
Ya 2-3 ay 2-3 ay uzamaz. Hep var ya sizin altınızdan kalkıyor yürü.
Kaç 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 kaç.